Herkese merhaba arkadaşlar.
Evet, bugün Adanın odası, masasını göstereceğiz.
Masasını.
Evet, benim masası çok minnacık ama şöyle birazcık göstereceğiz. Burada bir tane resim defteri var. Resmi çok göstermeyelim değil mi ama?
Evet, böyle açılıyor işte böyle arkadaşlar şöyle.
Aynen. Burada Adanın boncuklardan yaptığı şey var.
Evet. Burada böyle oyuncaklar.
Anahtarlık falan var.
Şöyle burası diğer silgi.
Bu burası silgi şeyi.
Küçük silgi.
Burada böyle minik oyuncaklar var. Abi bir dakika, bu benim değil miydi?
Hangisi? Bilmiyorum.
Neyse boşver, sonra alırım. Burada da minik bir rendesi var, ne yapıyorsa.
Evet.
Evet. Ondan sonra böyle, böyle burada bir tane böyle cüzdan gibi bir kalemlik gibi bir şey var. Burada kolonya var.
İstersek yüzden istersek böyle kaledir.
Evet, şöyle göstereyim. Evet. Bir de burada benim en sevdiğim şey var. Her şey kedili Adanın odasını, odasını pek yüzüm gözüktü. Neyse boşver, onu kırparım ben. Şöyle burada silgiler var.
Böyle.
Şu kısmı göstermeyeceğim. Evet, burada da tekrardan yaptığım böyle minik şeyler var.
Bakın bu arada bu kalem tıraş.
Evet minik. Evet, hoşça kal Dadaş.
Hoşçakal.